Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Astor Enerji hissemizde sizlerle tekrardan beraberiz. İlk 5 saniyelik yasal uyarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Özet olarak geçmek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesidir. Astor'un grafiğine geçelim. Arkadaşlar Astor'da ufaktan bir sat sinyali gelmiş ama acaba sat sinyalinin tersine hareketler görüyor muyuz? Görüyoruz. Şimdi mavi çizgi yukarı atma çabası var. Ama ufaktan da mavi çizginin sarı çizgiye yakınlaştığını şuradan görebiliyoruz. Biraz daha kendime yakınlaştırayım, siz de görün. Hani bozduğunu şuradan bakabiliriz. Birinci sinyal bu. İkinci sinyal bu. Üçüncü sinyal de buradaki MACD'nin yeşil mumları. Ama yeşil mumların boyu biraz hafiften azalarak gidiyor. Belki de günü biraz daha 140'lı seviyelere doğru kapatabilir. Tam onu kestiremiyorum ama bunun desteklenmesi için 1, 2, 3, 4. sinyali görmemiz kesinlikle elzem arkadaşlar. Yani ben 4. sinyali görmeden işlem yapmazdım. Yani 4. sinyal nedir? Sat sinyali değil, şuradaki al sinyalini görmemiz lazım. Buradaki bu simgesini görüyorsunuz. Daha öncelerde de bu şekildeymiş. Bu simgesini gördüm, yani al simgesini gördüğümüzde zaten HMAV indikatörünün de alanları yeşil alan olarak devam ediyor. Burada da yeşil alan var ama burada buy simgesiyle desteklenmemiş yeterince. Bu da buy simgesiyle desteklenirse arkadaşlar daha destekli olacağını ve yeşil alan taramasının da daha yüksek olacağını, fiyat artışının da yüksek olacağını düşünmekteyim ben bu şekilde. Astor'un son 5 bildiriminde önemli bir olay var mı? Hemen bakalım. Geçtiğimiz günlerdeki yeni iş ilişkileri var arkadaşlar. Zaten herhangi bir iş ilişkisinden farklı bir bildirim yok. Astor hani bu kadar güzel habere rağmen yatırımcıları biraz daha bekletme yönünde devam ediyor arkadaşlar. Ta ki 31 Ağustos'tan günümüz 8 Eylül'e kadar biraz daha yatay hareketlerine devam etmekte. Astor'un teknik kısmına inelim arkadaşlar hemen. Investing kısmında. İndiğimizde neler oluyor, neler bitiyor ona bakalım hemen. Astor'un özet raporunu da bu şekilde vereyim de arkadaşlar zaten geçtiğimiz videolarda incelemiştik. Astor'da herhangi bir olumsuzluk yok. Her şey yeşil, her şey güzel gibi gözüküyor. Bilançoda olsun, özet gelir tablosunda da olsun. Bunu defalarca kez göstermiştim ve yorumlamıştık. Astor'un aylık teknik kısmına inersek Investing'de al, güçlü al ve güçlü al devam ediyor. Alın 15'in yukarısında olması gayet güzel. Al 17. Grafikte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dediğim gibi dördüncü sinyale dikkat edin derim ama ufaktan da satış baskısı, yani aslında en önemli sinyal bu sinyal arkadaşlar. Bunun öncülüğünde hareketler gerçekleşiyor. Zaten %1.74'lük bir geri çekilme var. Biraz daha geri çekildi, %1.67 oldu. Arkadaşlar bu sinyallere dikkat edin derim ben. Görüşlerim, yorumlarım bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler.